Uzayda dolaşan nesneler ne kadar büyük olabilir? Bu sorunun cevabını bizim için büyük sayılabilecek bir gök cismi olan Ay'dan başlayan bir yolculukla öğrenelim. Ay, Merkür, Mars, Venüs, Dünya. Burada yaşıyoruz. Neptün, Satürn, Jüpiter, Güneş, bizim yıldızımız. Sirius A, Pollux turuncu dev, Arcturus kırmızı dev, Aldebaran kırmızı dev, Rigel mavi süperdev, Pistol yıldızı mavi hiperdev, Antares A kırmızı süperdev, Mu Cephei kırmızı süperdev, Canis Majoris kırmızı hiperdev, bilinen en büyük yıldız. Dünyanın büyüklüğü. Bu yıldız iki milyar sekiz yüz milyon kilometre çapındadır. Bu boyutu zihninizde nasıl canlandırabilirsiniz? Saatte dokuz yüz kilometre hızla giden bir yolcu uçağının bu yıldızın üzerinde uçtuğunu düşünün. Uçağın yıldız etrafında sadece bir tur atması tam bin yüz yıl sürerdi. Bu yıldızın galaksimizi gösteren bir resimde büyüklüğü ancak bir nokta kadar olurdu. Galaksimiz ise evrenin içinde sadece bir nokta büyüklüğünde görünürdü. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Elbette göklerin ve yerin yaratılması insanların yaratılmasından daha büyüktür. Ancak insanların çoğu bilmezler.